Amansız, fakatsız sorumluların kimliklerine bakılmaksızın gerekli adımları atmalı ve kanunların getirdiği hükümleri egale ederek alınması gereken tedbirleri almayan yöneticilerin ivedilikle yargılanmaları gerekmektedir. İnsan yaşamına saygı, kanunlar çerçevesinde belirlenmiş olan kriterlere uymakla başlar. Yaşamını yitiren 79 yurttaşımıza başsağlığı, yaralılara acil şifalar diliyoruz. <clears throat> Mehmet Zeki Doğan için adalet istiyoruz. Bütün insanlar başkasına devredilemez haklara doğuştan sahiptir ve hükümetler bu hakları korumakla yükümlüdür. Demokratik devletlerde bağımsız yargı yurttaşların haklarını korumak, hak ihlalinde bulunan en üst yöneticiler dahil kamu görevlilerinin hukuk çerçevesinde hesap vermesini sağlamakla görevlidir. Lakin gelinen noktada yargı erki siyasetin bir tarafı gibi hareket etmekte, hükümetler ve genel siyasi kanunlar çerçevesinde kanun ve anayasaya aykırı tutumlar sergilemektedir. Bizler kayıplar bulunsun, failler yargılansın şiarı ile çıktığımız bu yolda hak, hukuk, adalet üçlemesinin de amansız takipçisi ve uygulayıcıları olma kararlılığımızdan asla vazgeçmeyeceğiz. Bu hafta 31 yıl önce gözaltına alındıktan sonra kaybedilen Mehmet Zeki Doğan için adalet istiyoruz diyerek buluştuk. 37 yaşındaki Mehmet Zeki Doğan Hakkari Çukurca'da yaşıyor ve 10 yılı aşkın süredir Çukurca Lisesi'nde kamu personeli statüsünde hizmetli olarak çalışıyordu. 7 Haziran 1994 tarihinde saat 23 sularında özel harekat timleri liseye baskın düzenledi. Kapıyı kırarak içeri girip gece nöbetinde olan Mehmet Zeki Doğan'ı zorla bir panzere bindirerek götürüldü. Ailesi olaya tanık olan mahallelerden Mehmet Zeki Doğan'ın gözaltına alındığını öğrendi. Resmi makamlara başvurarak aldığı izin belgesiyle bölgede arama faaliyetleri başladı. Çukurca halkının da katılımı ile gerçekleşen kapsamlı bir arama faaliyeti yürütüldü. Tanık beyanlarından yola çıkarak yapılan arama sonucunda Narlı Köyü, Biyamen mevkiinde Zap suyu kenarında Mehmet Zeki'nin ayakkabıları ve ceketi bulundu. Giysilerin olduğu yerde kan izleri de vardı. Ancak aramalar sonuçsuz kaldı. Mehmet Zeki Doğan'a ulaşılamadı. Kamu personeli olan Doğan, görevi başındayken gözaltına alıp kaybedilmesine rağmen okul yönetimi ve Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından herhangi bir girişimde bulunamadı ve ailesine bilgi verilmedi. Tanıkların Mehmet Zeki Doğan'ın gözaltına alındıktan sonra öldürülüp zap suyuna atıldığı iddiaları karşısında resmi makamlar suskun kaldı. Herhangi bir başvuru olsun ya da olmasın, suçun işlendiği izlenimi veren bir hali öğrendiğinde işin gerçeğini araştırmaya başlamakla görevli savcılar sessiz kaldı.
Bugüne kadar soruşturma ve kovuşturma mercileri ceza muhakemesinin maddi gerçeğe ulaşma amacına uygun faaliyet göstermedi. 31 yıldır Doğan ailesinin evlatlarının akıbetini öğrenmesi ve adalete ulaşması engellendi. Doğan ailesinin hakikate ve adalete ulaşma hakkı önünde engeller kaldırılsın. Devlet, Mehmet Zeki Doğan'ın yaşam hakkını kamu gücünün müdahalesine karşı koruma yükümlülüğünü yerine getirsin. Mehmet Zeki Doğan'ın gözaltında kaybedilmesiyle ilgili gerçeği açığa çıkartmaya, sorumluların belirlenmesi ve cezalandırılmasını sağlamaya elverişli bir soruşturma derhal başlatılsın. Yapılacak soruşturma bağımsız bir biçimde kamu denetimine tabi olarak özenli ve süratli bir biçimde yürütülsün. Mehmet Zeki Doğan için adalet istiyoruz. Kayıplarımız için adalet istiyoruz. Cumartesi Anneleri İnsan Hakları Derneği Hakkari Şubesi Gözaltında Kayıplara Karşı Komisyon.